Balık sezonunun açılmasıyla birlikte balık çeşitleri de tezgahlardaki yerini almaya başladı.
70, 1,5 100 lira babacığım. Haydi. Yine taze satıyoruz, yine taze satıyoruz. Evet.
Bu sene vatandaşların bol bol balık yiyeceğini belirten Şaban Bircan, balık fiyatlarının yaklaşık geçen seneyle aynı olduğunu söyledi.
14 lira para yapar. Yeter mi? 200 gram alayım. Ne yapacağım o kadar? Bu yetecek mi bu hamsi? Yok, neyle alacağım?
Özellikle bu sene hamsi bolluğu yaşanırken geçen yıl 100 TL'ye satılan hamsi bu sezon 50 ile 70 TL arasında satılıyor.
Böyle tazeler, canlılar efendim. Evet. Vatandaş hamsi yesin, hamsi. Ayın birinden itibaren başladık. Şu anda gayet güzel. Hamsi bol. Ufak tefek çeşitlerimiz geliyor, gayet güzel. Bu sene vatandaş ucuz bir balık yiyecek. Öyle temenni ediyoruz. Fiyatlar hamsi şu anda 70 lira, 60 lira. Barbun 130 lira tekir, 200 lira çilek barbun, çupra 180, çinekop 150, uskumru 100, İstavrit 80, gümüş 130. Fiyatlar gayet uygun. Geçen seneyle aynı para. Vallahi vatandaşlar pahalı diyor da geçen sene hamsiyi biz 80 lira 100 lira sattık. Bu sene 50 lira, 60 lira, 70 lira, yani para değil. Ama vatandaş yine de çok diyor. İnşallah daha da ucuz olur. Temennimiz bu. Vallahi vatandaş bol bol balık yiyecek bu sene inşallah. Bizim de temennimiz o. Sezonumuz iyi başladı. İnşallah sonu da iyi olur. Böyle tazeler, canlılar efendim. Evet. Vatandaş hamsi yesin, hamsi. Kalite
Geliyorlar baba yanına. Röportaj yapacaklar.
Teşekkür ederim. İki kişi yeter. Tamam, güzel gram fazlası zarar.
Karnını ağrır fazla.
Sağ ol, Allah razı olsun. Böyle güzel abi balıklar. Evet. Kalite, kalite, kalite. 70, 1,5 100 lira babacığım. Haydi. Yine taze satıyoruz, yine taze satıyoruz. Evet. 71,5 lira.